Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir ikram tarifimiz var. Bir gözleme tarifi paylaşacağız ama bu gözlemeyi fırında pişireceğiz. Pofuduk gözlemenin yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım.
Bir paket çabuk maya, 1 su bardağı ılık su, 1 büyük çay bardağı yoğurt, 1 adet kesme şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ ve yeteri kadar un. İçi için yarım kalıp beyaz peynir ve üzeri için tereyağı.
Malzeme listesinden sonra pofuduk gözlememizin hamurunu yoğurarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımıza bir miktar un ve çabuk mayamızı ilave ediyoruz. Şöyle unla mayayı bir güzel karıştırıyoruz. Sonra kesme şekerimizi atıyoruz ve ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Ilık su biliyorsunuz mayalı hamurlarda çok önemli çalışması için. İyice şekerin de erimesi için biraz karıştırıyoruz. Şimdi sıvı yağı ve yoğurdu. Sıvı yağ yarım çay bardağı, yoğurdumuzda bir büyük çay bardağı, biraz daha karıştıralım. Tuzumuzu ekleyelim. Artık unu ilave etme zamanı. Çok sert bir hamur olmayacak çünkü pofuduk adı, çünkü gözlememizin. Yavaş yavaş ekliyoruz. Un bu kadar yeterli. Şimdi dışarı çıkartalım. Özleşmesi için bastıra bastıra ve bu şekilde tur attıra attıra birkaç dakika daha yoğuralım. Bu kadar yeterli. Güzel özlü bir hamur oldu. Şimdi kabımızı dibine biraz un serpiyoruz. Hamurumuzu aktarıyoruz ve üzerini bir streç filmle kapatıyoruz. Ilık bir ortama götürüyoruz ve 45 dakika 1 saat dinlendiriyoruz.
Hamurumuzu 45 dakika dinlendirdik. Güzel kabarmaya başlamış. Şöyle bir bakalım isterseniz. Açalım üzerine. Mis gibi de kokuyor. Şimdi elimizi biraz unlayalım ve tabaktan çıkartalım. Hamurdan limon kadar parçalar alacağız. Şu şekilde elimizden ne çıkarsa. Sonra bu bezeleri düzelteceğiz. Bezelerimiz tamam. Diğerleri de burada. Şimdi önce parmak uçlarımızla biraz açıyoruz. Daha sonra bir merdane yardımıyla çok fazla büyütmeden küçük bir tatlı tabağı kadar açıyoruz. Büyüklük kafidir. Kenarına peynir koyuyoruz. Her türlü malzemeyi kullanabiliriz. Şöyle bastıralım, yapışsın. Üzerine kapatıyoruz ve parmağımızla sıkı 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 bastırıyoruz. Üzerine de tabii ki kabarmasını istiyoruz ama şekilli kabarması için çatalla şöyle iki tane delik atıyoruz ve diğerlerini aynı şekilde yapıyoruz. Son gözlememizi de koyduktan sonra şimdi üzerlerine parça parça yağ bırakıyoruz. Bu yağ eriyecek. Çok güzel bir lezzet verecek ve renk verecek. Şimdi artık 180 derecedeki yaktığımız fırına verebiliriz. Pofuduk gözleme fırından çıktı. 180 derece fırında 20 dakika pişirdik. Muhteşem, yumuşak, harika renkte pofuduk gözlemelerimiz oldu. Bu şekilde servise sunalım. Afiyetle yiyelim inşallah.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nın bu bölümünde de yapımı oldukça kolay bir tarif paylaştık. Pofuduk gözlemenin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalınız.